Abi dur dur. Ha, bu daha iyi chat.
Bu sefaletten artık kurtulmam lazım. Açıl susam açıl. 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 Açıl.
Alaaddin'in cini açıl susam açıl mı der Hakan?
<laughs> Oğlum aynı surat amına koyayım.
Ya siktir git Eren ya.
<laughs> Oğlum çok iyi video bu chat. Ay. Bu çok iyi abi ya. Eren eline sağlık. Sen bu işleri yapıyorsun oğlum.
Aga be.
O müthiş video ya.
Bunu bir hemen likelayalım. Chat'e de atalım. Chat atıyorum size bak. Chat'e attık abi. Tak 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 tuk attık. Şimdi bir de bu Hakan'ın videosunu izliyoruz. Ben de varım. Nasıl acaba bakalım.
Arkadaşlar merhaba. Kaan'la birlikte bugün ATV stüdyosundayız. <laughs> ATV stüdyosu arkamızda kaldı. Yiyecek içecek almaya gidiyoruz. Vallahi çok heyecanlıyım. Biraz tribe girdim çünkü çok böyle kapıdaki güvenlik falan çok ciddiydi.
Evet.
Bir triplerdeydi. Reji meji vardı. Çok korkunç. Reji meji yoktu aslında. Ne diyorum ben?
Rejim yoktu ya. Güvenlik tribe girmiş. İçeri alırken bizi yarım saatimiz var. Hemen burada olmanız lazım falan dedi. Biz de açız yani. Kahve falan içmemiz lazım. Yeni uyanıp geldik.
Evet.
Yarım saat içeride beklemek istemedik. Şu an dağın başındaymışız. Adam öyle de burada yürüyoruz.
Şurada sandalyeci var. Oğlum nasıl daha başı? Burada her yer AVM bilmem ne.
Burada bak ben geçen şey demiştim galiba. Dur Hakan'ın tam suratını ben kamerayla kapattım lan.
Evet yani.
Lan Hakan'ın suratını kamerayla kapattım.
<laughs> Kimse de rahatsız değil, ben chat'ten anlamadım yani.
Lan. <laughs> Aynen.
<laughs> Eyvallah chat.
Vay XP'cim 10. ayın kutlu olsun. Fatih 1. yılını kutlamış. Maga be bir yıl tam tamına. Vay amısına koyayım. Zaman water gibi akıyor resmen Kaniko. Evet Nusret ne zaman yapıyoruz ve 12 aylara özel gruplara eklenmenin vakti gelmedi mi demiş. Geri koy <laughs> geri yazıyor chat. Abi bak Insta grubumuz var, o da ölü şu an.
<laughs>
Haberin olsun Fatih kardeşim. Ama ekleyebiliriz. Bir zamanlar Bahtiyar ilgileniyordu. Şu an o grupta kim ilgileniyor bilmiyorum. Kamerayı koymayalım ya, Hakan'ı da görelim.
Kandırıyorlar bizi uzaklaşmayalım diye.
Bak çok az uyuyup gittik. Benim gözler açılmıyor bile. 1-2 saat uykuyla duruyorum. Çok uykum var benim bu videoda.
Korkuyorum. ATV stüdyosu güzelmiş ama.
Benim de var oğlum. Ben hiç uyumadım.
Arkadaşlar
Görmedik ki oğlum daha stüdyoyu.
Sıfır.
evet görmedik.
Oğlum o kadar çalışıp nasıl uyumuyorsun oğlum?
Ben güzeldir ama ATV sonuç.
Tam dayaklıksın ya.
Evet, doğru diyorsun.
Heyecanlandım.
Ben de Amerika'ya hiç gitmedim. Amerika çok güzel ama.
Kaan
Güzelmiş.
güzel değil mi? New York falan çok güzel.
Güzelmiş.
Ben de biliyorum.
New York, ben New York'ta aynen yani televizyondan izliyoruz.
Gördüm onları. Gördüm. Peki Kaan kaç para kazanırım sence? Tahminleri alayım.
Sen bugün bence para kazanmaktan ziyade buraya
Burada da boş yapıyoruz.
<laughs>
gelirken taksiye verdiğin parayı kaybettin.
Oğlum bilmişim lan Hakan.
Vallahi git gel parası
Vallahi bilmişim.
Evet oğlum, ben ona çok uyuz oldum işte ya.
yemin ediyorum. İki zara binlik olduk anasını satayım, ben anlamadım bunu.
<laughs>
<laughs>
İki zara 100.000 verdik.
Ama burası sitenin içi galiba. Girebiliyoruz mu?
Bu arada ben koronadan beri ilk kez dışarı çıktım. Hiç böyle yani gayet trafik var burada.
Değil mi? İnsanlar hiç böyle koronaymış gibi dolaşmıyorlar.
Evet. Ben korona yokmuş gibi davranıyorum çünkü herkes öyle davranıyor burada. Baksana hiç kimse şey yok.
Ha.
Kimse maske takmıyor.
Güvenlikte de maske yoktu. Bizde de yok.
Bizde de yok. Yani sanki aman korona.
Ben 40 gündür evden çıkmıyorum. Bana hiçbir şey olmaz. İnsanlara göre zombi taklidi yapıyorum artık yemin ediyorum.
Beyler bu eski vlog zaten. O zamanlar maske yeni çıkmıştı insanlar.
Aa geliyor.
Kural yoktu yani.
Ya bir de zaten bize oraya girdiğimizde bize güvenlik maskeniz yok mu ya sizin falan filan yapıp maske verdi abi. Ve güvenlik tribe girmişti diyoruz ya videoda. Şöyleydi. Biz gittik saat 7'de değil mi Hakan? 7.30'da mı burada olmamız gerekiyor demişler.
7.30 yok 8'de orada oldum dedi. Biz 7.30'da orada olduk.
Ha biz yarım saat önce gittik. Yarım saat hemen biz adam içeri alıp sanki böyle geç kalacakmışız sonradan gibi tribe girmişti böyle. Biz sigara almaya tekel arıyorduk. Adam ona izin vermiyor gibiydi böyle başlarda. Hızlı gidin hızlı gelin falan filan yapıyordu. Telefonumu alıyordu. Telefonumu niye aldığını anlamadım. Çünkü neden biliyor musun? Neden aldığından ziyade şu. Şöyle bir şey. Benim telefonumu alıyor ama seninkini almıyor Hakan. Senin alması lazım normalde.
Tamam çünkü hayır. Çünkü benim sözleşmem var. Ben hani senin sözleşmen olmadığı için sen fotoğraf çekip video çekip atabilirsin. Ama ben çekip atarsam patlıyorum. Anladın mı?
Hayır ne alaka amına koyayım? Ben senin mesela sen benim diyelim ki kız arkadaşımsın, tamam mı? Senle ben giriyoruz. Ben senin telefonumu bırakıyorum ama senin telefonunu kullanabilirim ben şifresini biliyorsam, değil mi?
Evet. Onu öyle kandırabilirsin ya. Oğlum sigara ağzından kaçmış Kaan'ın ya, Allah Allah.
Ha. Ne sigara ya? Ne sigara oğlum, ben içmiyorum sigara.
Öyle denir ya tekel mekel. Allah Allah.
<laughs> İçmiyorum oğlum ben sigara. Bak Enes lead diyor. Enes'i time outlayın. Enes'i time outlayın ya.
Evet evet.
Hakan çabuk bir saat patlat time out.
Dur patlatıyorum ona.
Arkaya teleport oldum.
15 dakika.
Arkaya teleport attım amına koyayım.
Aa yanlışlıkla Çeliker gitti aradan bir saniye.
Dur lan. Bir yanlış adam gitti oğlum.
Dur oğlum, kendi kameramı kendimle kapatıyorum arkadaşlar. Oğlum şu an gelecekten geçmişi izliyorum. Baştan.
Bak, İnsanlara göre zombi taklidi yapıyorum artık, yemin ediyorum.
Senin yüzünü görelim.
Hakan İşlek geliyor.
Aa geliyor geliyor. Abi geliyor. Arkaya teleport oldum. Arkaya teleport attım amına koyayım.
Hakan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Bu arkadaki müzik ne Hakan ya?
Dur dur sessiz.
Ben 5 sene 6 sene
<laughs> Koymuşuz oğlum, ne yapalım.
Online oyunlar üzerine. Sonrasında emekli oldum. Yok, League of Legends adlı bir oyunu oynuyordum. O oyundan emekli oldum. Şimdi YouTube ve Twitch üzerinden yayınlar yapıyorum.
Ya bizim pezevenk editör müziği baştan koymuş sona kadar çekmiş yani. Pezevenk yetiştireceğim diye.
Ya şöyle diyeyim, hani oyunda bir süre sonra tahammül edememeye başladım
Müziğe bak ya. Abi bu ne kadar kötü bir video. Müzik bok etmiş Hakan videoyu.
Bırakmak zorunda kaldım.
Şunu koymasan daha iyiydi oğlum.
Oyun aslında De adapte olamıyorsun belli bir süre sonra.
Gerçi sen editlemedin ki.
Editleri bana ver yapayım Hakan, bu ne ya?
<laughs>
Şimdi açıktan üniversite bitirmeye çalışıyorum.
Hangi üniversite?
Anadolu Üniversitesi Reklamcılık bölümü.
Nasıl gidiyor?
Nasıl gidiyor? Şu an için iyi gidiyor. Umarım daha da iyi olur.
Çok heyecanlanmış lan.
Harbiden ellere bak.
Harbi ya.
Kimle geldim? Arkadaşımla geldim. Kaan.
Merhaba.
Teşekkür ederim. Seni tanımak isteriz.
Ben
<laughs>
Abi benim şuradaki tipime ne diyorsunuz ya chat? Dur bunun üstünde biraz konuşalım. Benim şu tipime ne diyorsunuz buradaki? Sizce iyi mi? Bence iyi. Üstümdeki...
Şey gibi Kaan, böyle motor barlarda takılan çocuk gibisin.
Oha ne alaka lan?
Aynen aynen öyle bir tip var böyle eline bira lazım bir tane.
Evet oğlum,
Beni hiç tanımayan biri şurada beni görse mesela ne düşünür abi?
<clears throat>
Uykusuzum zaten, evet. Uykusuz diye biz eskiden karikatür dergisi vardı, okurdum abi. İmo ve Keko yazıyorlar bana.
Abi ben ne düşünürdüm biliyor musun? Bu çocuk böyle bütün gün karı kızla takılan pezevenk. Baba parası yer.
Şey değil mi Hakan?
Bak suratına bakıp böyle, tamam mı? Bak direkt bakıyorum bak.
Tamam bak.
Motosikletiyle bara giriyor, bir tane kızı alıp geri gidiyor.
Aynen, ailesi zengin böyle takılıyor falan.
Ya bak şimdi, tamam mı kardeş bak.
Direkt öyle yani.
Kardeş. Burada izleyicilerin suratına yukarıdan ışık bırakıyorlar arkadaşlar. Yukarıdan ışık bırakınca insan tabii ki de böyle gözüküyor. Bak şimdi size hemen test ediyorum. Flash.
Revanş işini döküyor diyorlar.
Bak.
<laughs>
Bak flash'ı açtım, düşün. Baksana alttan vurunca bir de bir korkunç olmuyor mu? Falan olmuyor mu abi? Bir de böyle onun yukarıdan vurup şuramdaki gölgeyi bakın. Bak şurada insanın gölge olmaması lazım normalde. Benim yüzüm burada öyle bile değil. Bak aynı değil yani. Tombul gözüküyorum, anladınız mı? Toplu gözüküyorum ama öyle değil aslında. Anlatabildim mi?
3 tane er...
Bence verdikleri mont tarzı birkaç tane mont al yakış.
Şu monttan mı?
Evet yakışmış Kaan sana o bu arada.
Valla. Oğlum hiç tarzım da değil bu arada ya.
Ha.
14 yaşında velet yazıyor biri. Harbi bayağı tombul duruyor diyen var. Öyle oğlum bak, buraya çıkan tombul duruyor. Özellikle izleyicideysen. Çünkü yukarıdan ışık veriyorlar. Şu maymun yazıyorlar.
Hakan pezevengi yüzünden babam e-sporcu olmamı istemiyor diye. Allah Allah.
Bak onu Hakan, onu ben de çok gördüm abi. Sürekli insanlar bana şey yazıyordu. Abi ben e-sporcu olacaktım. Babam Hakan'ı izledi. E-sporcu olmama izin vermiyor. E-sporcuları işte böyle sanıyor falan filan diye böyle Hakan sürekli.
Oğlum bak. Bak. Eli yüzü düzgün efendi adamım, çizgi film sorusunda elenmişim yani.
Ha.
Bu kadar da yargılanmaz ya.
Ya bence de.
Allah Allah.
Şey saçma ya, altı üstü çizgi film sorusunu bilemedin değil mi?
Evet yani.
Hani çok da bilmek zorunda değilsin. Belki sen orada Binbir Gece masallarını hiç izlemedin. Belki evinizde televizyon yoktu değil mi kardeşim yani?
Hı.
Ha, değil mi chat? Bir de buradan düşünmeniz lazım sizin. E-sporcu olmak için babadan izin istemek.
Oğlum kimseden izin almayacağım. Masaya vuracaksın, ben bilgisayarımı alıp sokakta oynarım diyeceksin.
Bence izin istemeleri lazım ya. Ama bilmiyorum.
Oğlum ben izin istemiyordum. Kavga ediyordum sürekli annemle babamla.
Ne diye mesela?
Ya işte bilgisayarın başında oturuyorsun, aptal oldu bu çocuk falan diyorlardı böyle.
<laughs>
<laughs>
Oğlum keşke. <laughs> Ulan. Neyse dur ya.
Oğlum abim geliyordu odaya. Bu asosyali alın buradan falan diyordu abim. <laughs>
Oğlum ama neyse ya dur.
Abim fena taşak geçiyordu bana ya.
<laughs>
<laughs> Anne bu konuşmayı unuttu, ilk insana dönüştü falan diyordu odaya gelip. <laughs>
Ay, başlatıyorum ya. Onu verdiler aşkım.
26 yaşındayım. Ben de eskiden e-sporcuydum. Şu an aynı mesleği yapıyorum. Yayıncıyım ben de. Canlı yayınlar açıyorum şu an.
Hakan'a diyeceğim bir şey var mı?
Hakan'a kendisine güveniyorum.
Bak esas komik olan soruyu bilmemesi değil zaten Hakan'ın şaşırması ve senin arkada gülmen yazıyor Hakan biri.
Yani
<laughs> Bence de abi zaten bu soruyu
Oğlum bak hayır, esas komik olan şey bu çizgi filmi çok izlerdim diyorum.
ya her şey komik.
Esas komik olan şey o.
Ben
Senin şu
Mükemmel bir şey olmuş.
şeyi merak ediyorum.
hareketin bile komik bak.
Bak şimdi.
Oğlum Kaan bana,
Falan oluyorsun ya, o bile komik yani.
Eren seni de bölüyorum hemen. Bak olay şu, bana en az 1000 tane falan mesaj geldi. Bu kurguyu helal çok iyi yapmışsınız. Amına koyayım senin ne güzel kurgu falan yazan vardı bana.
Ha, bazıları zaten böyle tribe girip şey falan, evet gerçekten planlanmış, nasıl planladıklarını anlatıyorum falan filan diye böyle.
Chat gerçekten planlı falan değil ya.
Nesi planlı olabilir ki oğlum yani?
Bak ama tek bir şey merak ediyorum. Hakan cevapladın ya.
Ha.
Bak bir Kaan'ı merak ediyorum bir seni. Sen orada hani böyle turuncu ışık oluyor ya. Orada aha ananı sikeyim yanlış yaptım dedin mi?
Turuncu ışık mı?
O ananı sikeyim rezil olduk ya da ünlü olduk diye kafam.
Hayır hayır. Bak hayır bak cevap daha çıkmadan son kararım dedim bir turunculuk oluyor ya 2 saniye falan.
Hayır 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 olmadı.
Kaan sen dedin mi?
Ben böyle bildim sanıyordum.
İçinden neler diyorsun lan falan dedin mi?
Neyde?
Turuncu oluyor ya hani tam açıl susam açıl dedi ya orada sen yan.
Kırmızı oluyor, turuncu değil. Dı kırmızı dönüyor ya.
Hayır, öncesinde parlıyor ya amına koyayım onu diyor.
Aha.
Abi ben şeyde gülmeye başladım.
Evet.
Hakan'ın suratına gülmeye başladım. Böyle direkt kırmızı oldu. Hakan böyle falan oldu ya, orada ben böyle gülme krizine girecektim. Kendimi tuttum.
Aa.
Çok fena tuttum. Dur şu videoyu bitirelim bir ya. 7 dakikası var.
En az bir 15.000 barajı bekliyorum kendisinden.
Google'a Hakan İşlek yazınca ne çıkıyor acaba?
Teşekkürler.
Efsane ya.
Kuralları biliyorsun. Hazır mısın?
Çok iyi.
Milyoner başlıyor.
Bunlarınki çok komik olmuş lan.
Ulan şu müzik ya Hakan, şu müziği niye koydun abi?
Evet Hakan, ilk sorun. Genellikle ilkokullardaki en yüksek başarı notlarından olan kimi zaman başına hangisi eklenerek de söylenir?
Editör pezevenk Tapielza bak chatte var.
A. Okkalı, B. Katmerli, C. Yıldızlı, D. Şatafatlı.
Aslında benim çok fazla alamadığım bir söz bu.
Bu müzik.
C. Yıldızlı son kararı.
Helal Hakan.
<laughs>
Bana bak.
Çok güzeldi.
<laughs>
Okulla aram iyi değildi ama sonradan iyi olması gerektiğini hatırladım ama çok geçti, yapacak bir şey yok.
Sevinişe bak. Müzik kapatamıyorum abi.
Evet, sıradaki Milyoner
Adam videoya koymuş ya müziği. Ruhum daraldı. Benim de yemin ediyorum benim de daraldı.
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal muhtemelen Alaaddin'in Sihirli Lambası.
Telif yiyeceğiz. ATV izin verdi zaten bize, koymuş müziği ya. Beyler şu Tapielza var ya bak yanında GLF Pledge yazıyor.
A. Gölgelerin gücü adına.
He-Man.
B.
O yaptı.
Açıl susam açıl. C. Ayna ayna söyle bana. D. Dile benden ne dilersen.
Çok severek izlediğim bir çizgi film. O yüzden B. Açıl susam açıl son kararım.
Abi ben.
<laughs>
Oğlum benim gülüşe bak. <laughs>
O heyecandan oldu sanırım.
Gözümden yaş geliyor harbiden.
Başka çıkar.
Bakışa bak. Kaan'a bak bak arkada.
Abi su kapatmış.
Çok galiba.
Su kapattı ya benim suratı.
Seni uğurluyoruz Hakan. Biz teşekkür ederiz.
Ateşim çıktı ateşim. <laughs>
Sık sık hangi ifade geçiyorsa dinlediğiniz masal
Bu ne Hakan oğlum?
Oğlum çok iyi ya.
muhtemelen Alaaddin'in Sihirli Lambasıdır.
Tamam tamam geç buraları ya.
A.
Videonun sonuna gel.
Ben de çok heyecandan
Tekrar koyduk burayı.
Oğlum burası bir daha aynı mı koydum burayı?
Kanka senin tepkin olmadan izlemek isteyen olur diye düşündük.
Ha.
Galiba.
bilemedim.
Anladın mı?
Sağlık olsun.
Düz burada.
Peki şunu düşünmedin mi? Bu müziği duymadan izlemek isteyen.
Kanka ben yayındaydım o sırada. Dedim basın dedim.
Tamam.
Eğlendim ben de bilmiyorum. Heyecan yaptım sanırım.
Öyle.
<laughs>
Bir de 10 dakika yaptık, reklam
Bak
Nasıl bir anıydı
bastık. O da var.
bu Hakan elendikten
senin için? Nasıl bir anıydı?
Sağlık olsun.
sonrası arkadaşlar. Hakan biraz böyle şey duygularını paylaşıyor. Ben diyorum hadi vlog çekelim bari.
Çok güzeldi. Kenan İmirzalıoğlu 1.91 diyorlar ama adam sanki 3 metre yani. Gözümde büyüdü de büyüdü. Biraz gerildim orada, heyecanlandım. Ama umarım bir sonraki yarışmada inşallah bir daha çağırırlar, bilmiyorum. İkinci soruda elenmiş olmanın gururuyla camı kapat la bari.
Evet.
Ha. İkinci cevapta, ikinci soruda elenmiş olmanın heyecanıyla belki beni bir daha çağırmazlar ama inanıyorum ki çağıracaklar çünkü yeteri performansı verdiğimi düşünüyorum. Ya işin şaka bir yana çok güzel bir anı oldu
Evet, çok güzel bir performans.
Hayat size güzel vallahi da.
ama.
Anı olarak çok güzeldi, evet.
Neden öyle dedin Azer Kotan?
Anı olarak çok güzeldi. İnşallah Twitch'te izleyen kardeşlerim fazla alay etmezler. İkinci soruda elendik. Yapacak bir şey yok. Belki bir 1000 lira alsaydık en azından taksi paramızı çıkardı. 400 lira taksiye verdim. 45 kilometre yol gittik.
Yani bunu zaten Twitch'te izlemeye çalışsak 2 dakika.
<laughs>
2 dakika, anladın mı? <laughs>
Kaan'a Kenan İmirzalıoğlu. Sadece ne sormuştu Kaan sana?
Hatırlamıyorum bile yani o derece.
Kaç yaşındasın Kaan demişti.
Bana yaşını söyle. Yaşını ay yaşını söyle bana.
Çok çok kısa bir muhabbet döndü, o kadar.
26 yaşındayım. Ben de yayın yapıyorum falan dedin. O kadar.
Evet, o kadar. Yani
Abi o kadar hazırlandık.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim ya giderken.
3 saat hazırlık. Çıktım 1,5 dakikada eğlendim. Ben hiçbir şey anlamadım.
Değil mi? Bir 7500 falan görürüz diyordum.
Hani oranın ortamı farklı oluyor.
aslında biraz daha konuşabilirdik Kenan İmirzalıoğlu'yla da işte hemen elendiğin için adam muhabbet edecek fırsat bulamadı
Daha uzun bir şeyler hayal etmiştim ben.
Evet, ben fena muhabbet ederdim.
fazla. <laughs> Normalde sorulardan sonra bir şeyler daha söylerdi.
Böyle Ezel'den girecektim. Ömer abi diyecektim. O Eyşan'a ne oldu diyecektim. Ama olmadı. Talihsizlik, şanssızlık.
Os.
Bir 15 bin lira almayı planlıyordum. Olmadı. İnşallah paramızı başka bir yerden kazanacağız arkadaşlar. Zaten yapacak bir şey yok. O para bize layık değilmiş.
Evet, şimdi o zaman günün
Ha.
Paramızı başka bir
şeyini
Ya edit
yerden
yapalım.
leş
kazanırız ne ya?
Kim Milyoner Olmak İster'e katıldık.
yazıyorsunuz da edit yok ki videoda. Bütün parçalar yan yana dizilip alta da müzik koyulmuş.
Gelişte buraya taksi parası verdik. Şimdi dönüşte veriyoruz.
Oğlum ama 3 dakikada falan yaptı adam bunu, anladın mı?
Yaklaşık 100 lira falan herhalde tutar.
Birleştirdik, o ayırdı direkt ben yayına yetişsin
Bence tutar.
Lan böyle direkt
diye.
80 falan.
alıyor klipleri tak tuk tuk sırayla yan yana koyup
Oğlum 5 lira.
Ne kadar tutar?
altına da NCS müzik işte.
5
80 falan bence.
Edit yok burada.
150 falan tutar kafadan herhalde diye düşünüyorum.
Zedit.
Çok tutuyor o zaman. O zaman sen Kim Milyoner Olmak İster programına katılıp para harcadın.
Ha. 300 lira zararla kapatan tek adam oldum galiba.
Şanssızlık olur böyle şeyler. Hani her zaman bir yerden kazanacaksın diye bir şey yok. Ama nasıl 800 eğlendim lan, kafayı yiyeceğim ya. Allah Allah. Bu arada troll değildi. Gerçekten heyecanlandım ve direkt cevap verdim. Son kararım dedim. Aa, herhalde Kim Milyoner Olmak İster'deki ya bunu çocuklarım, torunlarım görecek. Çok dalga geçecekler.
<laughs> Harbiden amına koyayım.
Olsun oğlum, ne olacak?
Valla milyoner olmak ister de bir 1000 lira bile alamadan ayrıldık lan. Böyle bir şey olabilir mi ya?
<laughs>
Olsun. Ne olacak oğlum?
Ama harbiden geriliyormuş ama insan. Hani sorular böyle beynim falan çalışmadı. Bir de hiç uyumadım. Keşke uyusaydım. Onun da etkisi olabilir bak.
Ya bence onunla alakası yok ya.
Onunla alakası yok mu?
Ben böyle bir şey görmedim hayatımda.
Oğlum. Ama Kenan İmirzalıoğlu'nu gördüm. Bir dakika da olsa, 1,5 dakika da olsa.
Evet. Ya Kenan İmirzalıoğlu'nu görmek için 4 saat bekleyip 300 lira harcadım.
Ha. Ne bunu niye?
O zaman kim Kenan İmirzalıoğlu'nu görmek ister? <laughs>
<laughs> Kim 300 lira harcayıp Kenan İmirzalıoğlu'nu görmek ister programına hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Neyse hadi izlediğiniz için
Eksi 300.
Evet arkadaşlar.
teşekkürler falan.
Evet Hakan.
Teşekkür ederim. Böyle kısa ve vlog değildi ki oğlum, ben suratımı çekip mini bir video çektik.
Mini video çektik şu anda.
Ah.
Umarım beğenirsiniz.
Mini video abi.
Abone olmayı unutmayın.
Videonun başlığı Kim Milyoner Olmak İster'e katıldığım video süresi.
Mini video. Mini video güzel bence chat. Ne diyorsunuz? Bence okey. Hatıra Hakan.
Bence de güzel ya.
Yıllar sonra böyle mesela 2 yıl geçecek bundan. 1 yıl geçecek. 1 yıl bile fazla bence. Biz açacağız böyle Twitch'te. Vay be, Hakan'ın şeyini izleyeceğiz böyle. Kim milyoner olmak isteri. Uzun zaman unutulmayacak. Şu Fenerbahçe Aurora maçını izleyelim chat. Ondan sonra LoL'e geçelim. Bu seri sağlamdı. Eğer böyle 3